Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Beylikdüzü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Curly Pizza markasından sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibi Ahmet Bey bulunmakta.
Ee, benim ismim Ramin Hamidi. Gerçek isim Türkçe ile Ahmet söylerim be. Ee, Afganistanlıyım ben, başkentte doğdum. Ee, beş altı senedir e, Curly Pizza açılmışça biz beş altı sene içinde hizmet ediyor ama biz üç senedir devraldık onu. Burada çalışıyoruz. Ee,
E, pizzanın yanı sıra e, farklı farklı ürünlerin de burada müşteriyle buluşmasını sağlıyorsunuz. Dilerseniz menünün içeriğinden çok kısa bahsedelim bu aşamada.
Evet, gördüğünüz gibi e, en güzel pizza size bugün yapmıştık. E, adı Süper Curly. E, içindeki malzemeler meskit köfte var, dana sucuk, e, dünyanın standartlı e, ülkesi birlikte. E, o tarafta gördüğünüz gibi e, yalnız etler var. Tavuk sevenlerde çıtır tavuk var. E,
Peki lokasyon olarak nerelere kadar gönderim sağlıyorsunuz?
şu an böyle Beylikdüzü'nün yarısında çalışıyoruz. E, iki, zaten iki şubemiz var. Yani tüm Beylikdüzü e, biz e, hizmet ediyoruz. E, sadece Beylikdüzü tarafındayız.
Ben genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizim e, bilen müşterimiz e, zaten çok e, eski zamandadır, beş altı senedir e, Beylikdüzü içinde hizmet etmeye devam ediyoruz. E, bilmeyen e, müşteriler ya bilmeyen insanlar da e,
Varsa onları da mutlaka buraya davet etmiş olalım. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi yakın lokasyonlarda hizmet veriyoruz.
tabii evet. Teşekkürler öncelikle.
Daimi müşterilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum sizlere Ahmet Bey. Size ve ekibinize başarılar diliyorum.
Size. Çok sağ olun. Size yine hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Beylikdüzü'nden sizlere seslendik. Efendim bizler iş ve başarı ekibi olarak Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.